Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fenle Kolay Şükran Hocanız ile en sevdiğiniz konu olan, biliyorum ki hiç sevmiyorsunuz ama elektrik yükleri ve elektriklenme konusuna değineceğiz. Bu dersimizde neler öğreneceğiz? Öncelikle bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Elektriklenme, cisim yükleri, cisimlerin birbiriyle etkileşiminden bahsedeceğiz. Elektriklenme nedir? Elektriklenme, elektronların bir cisimden başka bir cisme hareket ederek geçerek birikmesini denir. Hemen burada birikmesinin altını çiziyorum. Kalemimi değiştireceğim şimdi sizin için. Hemen fosforlu kalem yapalım. Birikmesinin altını hemen çizelim. Ve elektronların altını da çiziyorum. Elektronlar hareket ediyor. Dikkat ediyorum. Protonlar hareket etmiyor. Elektronlar hareket ediyor ve bunun sonucunda oluşuyor. Elektriklenme dedik. Elektronların bir cisimden başka bir cisme hareket ederek birikmesine denir dedik. Şimdi peki elektriklenme sonucunda ne oluşuyor derseniz itme ve çekme kuvvetleri oluşuyor. Ve şurada tekrar değiniyorum ki atomda pozitif yükler hareket etmiyor. Hareket eden negatif yüklerdir. Buraya hemen ünlem koymamız gerekiyor. Hemen kalemimi değiştiriyorum. Buraya ünlem koyalım. Neden? Çünkü bu çıkabilir. Şimdi dedik ki atomda pozitif yükler hareket etmiyor. Negatif yükler hareket ediyor. Peki şimdi bizim atom parçacıklarımızı size bir hatırlatmak istiyorum. Çekirdeğimiz, elektronumuz, protonumuz ve nötronumuz var. Elektronumuz eksi yüklerden oluşan parçacığımız, protonumuz artı yüklerden oluşan parçacığımız ve nötronumuz ise yüksüz parçacığımız arkadaşlar. Neden peki proton hareket etmiyor, elektron hareket ediyor diye sorarsanız size bunu şöyle açıklayacağım. Görüyorsunuz ki çekirdeğin etrafında protonlar ve nötronlar var. Çekirdeğimiz protona karşı güçlü nükleer kuvvet dediğimiz daha sonraki yıllarda inşallah gittiğiniz iyi okullarda da göreceğiniz güçlü nükleer kuvvet dediğimiz kuvvet ile çekiliyor arkadaşlar. Hemen bunu şuraya yazalım. Siz de bunu unutmayın. Diyelim ki güçlü nükleer kuvvet tarafından tarafından çekilir yazalım. Protonlar çekilir yazalım. Bunu da ekleyelim. Hemen silelim.
Hemen bunu da fosforlayalım şimdi sizin için. Ve aynı zamanda bu gördüğünüz protonların yörüngede olan elektronlara göre kütleleri çok daha fazladır. E hem kütlesi fazla hem de bir kuvvet uygulanıyor. Bunu şöyle düşünün, sınıfta ya da normal hayatınızda biraz daha size göre kilolu olan arkadaşlarınıza hem bir çekme kuvveti oluşursa hem de bu kütlece sizden ağırsa siz onu hareket ettirebilir misiniz? Ettiremezsiniz. Aynı mantıkla proton da çekirdek tarafından hem güçlü bir nükleer kuvvet tarafından çekiliyor hem de zaten elektrona göre kütlesi çok daha yüksek olduğu için protonlar hareket etmiyor. Elektriklenme olayında da elektronlar daha çok hareket ediyor. Yani buradaki temel mantık elektronların hem kütlece hafif olması hem de çekirdek tarafından çekilse bile daha düşük bir kuvvetle çekilmesi. Ve buraya yazalım, ekleyelim. Diyelim ki protonlar, yine kalemimizi değiştirelim. Protonlar elektrona göre kütlece daha ağırdır. Kütlece daha ağırdır. Tamam, hemen bunu da çizelim şimdi pıtı pıtı pıtı. Tamam. Şimdi elektriklenme ile günlük hayattan biraz örnek verelim ki sizin de hem L G S'de günlük hayat soruları artık biliyorsunuz ki son zamanlarda daha çok çıkıyor, aklınızda kalsın. Hem de biraz da olsun elektriklenmenin beyninizde soyut değil de somut olarak hatırlanmasını istiyorum. Şimdi şimşek ve yıldırım biliyorsunuz ki doğadaki dev elektriklerden bir tanesi. Ve bunların meydana getirdiği olay da elektriklenme. Ama nasıl bir elektriklenme, size biraz bundan bahsedeyim. Bulutlar arasında biliyorsunuz su buharı, buz kristalleri ve rüzgarlar var. Ve bunlar biraz da rüzgarların etkisiyle sürtünmeye başlıyorlar ve bu sürtünme sonucunda bulutlar elektrikleniyor. Bulutun üstü pozitif. Tabii ki daha sonra yüklerin cinslerine değineceğim ama şu anlık bulutun üstü pozitif, altının negatif yükle yüklendiğini bilelim ve yerdeki cisimler ise zıt yükle yükleniyor. Yeterli elektrik biriktiğinde bulut ile yer arasında dev bir kıvılcım oluşuyor ve bu oluşan kıvılcım da o şimşeği ya da yıldırımı meydana getiren olay.
Ya da kapı koluna çarptığınızda, kapı koluna dokunduğunuzda cız diye küçük bir ses geliyor. Bu ses nasıl geliyor? Sentetik halıda çorapla yürüyünce elektronlar vücuda geçiyor. Ya da bir an hemen metal kapı koluna dokunduğunuzda ufak birkaç saniyelik bir elektrik boşalması meydana geliyor. Ufak bir cız diye çıkan o ses de elektriklenmeye örnek. Bunu küçük bir yıldırım gibi de düşünebilirsiniz ama hani daha minik, daha süresi kısa, daha zararsız bir olay. Peki kuru havada saçlarınızın havalanması. Biliyorum ki şu an bunu izleyen tüm kızlarımın derdi saçlarının havalanması ve wax'la eminim geçirmeye çalışıyorlar. Bunlar nasıl oluyor? Yün kazak giyerken, tişört giyerken saçlarınız o giydiğiniz kıyafete sürtünüyor. Ve saç telleri aynı yükle yükleniyor. Birbirlerini itiyorlar. Birbirlerini ittiklerinde ise saç telleriniz böyle biri bir yerde, biri bir yerde. Aynı Einstein gibi yukarı kalkıyor ve evet komik bir hal oluşturuyor, kabul edelim. Bunlar da bizim elektriklenme için günlük hayatta aldığımız örneklerden. Notlarda bunlar yok ama ekstra olarak siz böyle bir köşeye bunları yazarsanız, hatta araştırıp birkaç bir şey daha eklerseniz notlarınızı çok güzel olur. Şimdi gelelim bizim cisim yüklerimizden, cisimlerimizin yüklerinden bahsedelim. Nötr cisim, pozitif yüklü cisim, negatif yüklü cisim. Şimdi bunlara değineceğim. Nötr cisim yüksüz cisimdir ama nötron ile karıştırılmamalıdır. Hemen burayı da çizelim. Çünkü nötron atom parçacığıdır ama nötr cisim proton ve elektron sayısı eşit olan cisimdir. Hemen diyelim ki buraya yazalım. Proton eşittir elektron. Yani nötr cisim dediğimiz cisim ya hiç işte elektronu yok ya da hiç protonu yok dediğimiz cisim değildir. Vardır ama protonla elektron sayısı eşittir. Şimdi pozitif yüklü cisime değinirsek, pozitif yüklü cisim sanıyor musunuz ki sadece işte pozitif yüklerin olduğu bir cisimdir? Hayır. Pozitif yüklü cisim artı yük sayısı eksi yük sayısından fazla olan cisimdir. Arkadaşlar bunlara dikkat edelim çünkü testlerde biliyorum ki sizi buradan avlıyorlar ve ben öğrencilerimin buradan hiç yanlış yapmasını istemiyorum. Ve negatif yüklü cisim sanıyor musunuz ki sadece negatif yük barındırıyor içinde? Evet, pozitif yükler var ama sayıca negatif yüke göre biraz daha az. Hemen buraya da diyelim ki elektron sayısı proton sayısından, yani pozitif yükten fazla. Hemen bunların altlarını çizelim. Hop hop. Şimdi evet şeyi anladık. Nötr cisimde proton ve elektron sayısının eşit olduğunu, pozitif yüklü cisimde artı yük sayısının eksi yük sayısından fazla olduğunu, negatif yükte eksi yükün artı yükten fazla olduğunu. Evet, şu an bunları öğrendiniz.
Ama şundan da bahsedelim. Pozitif yüklü cisim elektron veren cisimdir. Negatif yüklü cisim elektron alan cisimdir. Bunu şöyle aklınızda tutacaksınız. Sınıfınızda, çevrenizde enerjisi yüksek olan bir arkadaşınız var varsayalım ki. Bu arkadaşınız pozitif yüklü, yani pozitif bir insan. Ve sizin de diyelim ki modunuz çok düşük gerçekten ya da onun enerji seviyesinde değilsiniz. Düşünelim. Şimdi o pozitif enerji saçıyor, siz de çok modda değilsiniz. O size ne yapıyor? Elektron, yani enerji veriyor. Elektron enerjiyle pozitif yükü de mutlu o pozitif arkadaşınızla bir tutacağız şu an. Ne oldu? O pozitif yüklü arkadaşınız size enerji verdi, elektron verdi ve siz de artık bir pozitif yükle yüklendiniz ya da yüklenmeseniz bile duygu durumunuz değişti diyelim. Negatif yüke geldiğimizde bu da diyelim ki çok asabi, gergin, enerjisi olmayan, belki de mutsuz bir gün geçiren arkadaşınız. Ve siz yani ona ne yapıyorsunuz? Negatif yüklü olduğu için o ne yapıyor? O arkadaştan elektron alıyor, yani enerji alıyor. Bunu bu şekilde aklınızda tutarsanız pozitif yüklü cismin elektron yani enerji verdiğini, negatif yüklü o asabi gergin çocuğun elektron yani enerji aldığını kolayca aklınızda tutabilirsiniz. Bunu hatta böyle not alın, asın bir köşeye ve bu konuda yanılmayın. Burada yine dikkat demişim. Pozitif yükte, negatif yükte bulunur. Sadece sayıca daha azdır. Dediğim gibi şimdi buralara kadar elektriklenmeyi öğrendik. Atom parçacıklarımızı öğrendik. Peki elektriklenme sonucunda ne oluyordu? İtme çekme oluyordu. Bunu öğrendik. Nötr cismi, pozitif yüklü cismi, negatif yüklü cismi öğrendik. Ve atomda pozitif yüklerin hareket etmediğini öğrendik. Bakın arkadaşlar, bu sarıyla çizdiğim, maviyle çizdiğim yerler çok önemli. Derste eklediğim ek bilgiler çok önemli. Siz de bunları notlarınıza ekleyin. Veya P D F olarak bu notu paylaşacağım. Videonun altına koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi günlük hayat örneklerinde notta bahsetmedim. Onları da yazarsanız çok daha verimli bir not içeriğiniz olur. Şimdi gelelim elektriksel bakımdan cisimlerin birbiriyle etkileşimine. Şimdi artı yükler, yani aynı yükler birbirlerini iter, zıt yükler de birbirlerini çeker diyeceğiz. Ama derseniz ki yani hocam neden artı yükler birbirlerini itiyor, biz niye bunu ezberliyoruz ya da işte neden zıt yükler birbirlerini çekiyor, işte biz niye de neden bunu böyle ezberleyip geçiyoruz derseniz ben size bunu şöyle açıklayacağım. Yani aslında bunu çok çok güzel okullara gittiğinizde ya da hayalinizdeki yere gittiğinizde size bunu lisede de öğretecekler. Ama size bunu temel düzeyde anlatmam gerekiyorsa elektrik alan dediğimiz bir olay var. Yani siz sadece bu elektrik alanın olduğunu bilin. Bir de Coulomb kuvveti dediğimiz bir olay var. Şimdi bu elektrik alanlar, hemen kalemimi değiştiriyorum.
Bu elektrik alanlar böyle gösterilsin diyelim ki. Arada bir Coulomb kuvveti var. Kuvveti. Bunu böyle yazalım. Ve bu Coulomb kuvveti sayesinde burada bir elektrik alan oluşuyor. Belki Coulomb kuvvetini yanlış yazmış olabilirim. Ya şu an sizin için önemli değil zaten. Bu elektronlar birbirlerini biri bu tarafa, biri bu tarafa olacak şekilde itiyor. Ve bu elektrostatik bir kuvvet. Kuvvet. Sizin burada temel olarak bilmeniz gereken şey, evet kuvvetleri bilin. Coulomb kuvveti. Kafanızda aşinalığınızda hani sormazlar da çok ters bir soru bankasına, çok ters bir yayına denk gelirsiniz. Sormak isterler. Çok ayrıntıya girmezler. Sadece elektrik alan, hatta onu da yazalım. Şuraya bir yere yazalım ya. Elektrik alan diyelim. Alan. Yani temelde elektrostatik kuvvet, elektrik alan ve Coulomb kuvveti sonucunda bir itme olduğunu ya da bir çekme olacağını bilin yeter. Evet, aynı yükler birbirini iter dedik, zıt yükler de birbirlerini çeker. Ya tıpkı e, aynı huylara ya da aynı mizaca sahip olan arkadaşlarınızın birbirleriyle çok anlaşamadığını görürsünüz. Çünkü birbirlerini dengelemezler aslında. Ya da zıt yüklü, çok da anlaşamayan, belki tartışan insanların birbirlerini çektiğini görürsünüz. Ya bu mantıkla da aklınızda kalırsa çok daha iyi olur. Eksi eksi iter, yani yine aynı yükler birbirlerini itti. Pozitif nötr cismi çeker, negatif de nötr cismi çeker. Bunları işaretliyorum. En çok da buradan yanıltırlar sizi. Aynı mantık. Evet, biri pozitif, biri nötr. Yani orada da bir etkileşim, bir çekim olur. Ya da biri negatif, biri nötr. Burada da olur. Burada aklınızda bunları tutun. Şimdi temelde neye değindik? Elektriklenme dedik. Günlük hayat örnekleri dedik. Dedik ki elektronlar hareket eder dedik. Protonlar hareket etmez dedik. Dedik ki pozitif yüklü cisimde de negatif yük vardır ama daha azdır dedik. Bunlara değindik. Önemli olan yerler bunlardı. Aynı yükler birbirlerini iterler, zıt yükler çekerler dedik. Bunları oluşturan kuvvet elektrostatik kuvvet, elektrik alan ve Coulomb kuvveti dedik. Şimdi gelelim sizinle soru çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar hemen ilk sorumdan başlıyorum. Yukarıdaki görseli inceleyin. Hangisini ifade eder ve aşağıdakilerden hangisi doğrudur işaretleyelim. Burada bir balon görüyorsunuz, artı yüklüymüş. Yanında da bir balon daha görüyorsunuz, artı yüklüymüş ve birbirlerini itiyorlar. Bu onu bu tarafa doğru itiyor. Diğeri de, hemen kalemimi değiştireyim size de rahatlık olsun. Bu tarafa doğru itiyor. Diğeri de diğerine bu tarafa doğru itiyor. Bunlar artı yüklü ya. Ne dedik? Elektrostatik kuvvet, elektrik alan ve Coulomb kuvveti sonucunda iterler.
Ne demiş? A şıkkı. Aynı yükler birbirlerini çeker. Bakıyoruz. Aynı yükler birbirlerini çeker miydi arkadaşlar? Hayır, yanlış. Zıt yükler birbirlerini iterler. Hayır. Bir zıt yük yok. İkisi de pozitif yüklü. Yanlış. Aynı yükler birbirlerini iter demiş. Evet, bu doğru. Yüksüz cisimler elektriksel kuvvet uygular demiş. Ya yüksüz cisim yok zaten burada. Ve bu da yanlış. Hemen C şıkkını işaretleyelim. Gelelim ikinci sorumuza. Önce videoyu durdurun. Bir hani on on beş saniye kendiniz çözün. Sonrasında ben zaten devam edeceğim. Siz ama burada durdurun. Kendinizi bir deneyin. Pozitif yük demiş. Negatif yük demiş. Ve yüksüz demiş. Ne demiştik? Yüksüz olan proton ve elektron sayısı eşit olandı. Negatif yük olan neydi? Elektron fazlalığı bulunan cisimdi. Peki. Onu da işaretleyelim. Elektron fazlalığı fazla. Geriye ne kaldı? Elektron eksikliği olan cisim kaldı. Elektron eksikliği olan cisim de proton fazlalığı olan cisimdir. Yani pozitif yüktür. Hemen buraya yazalım. Proton sayısı fazla, elektron az. Burada da negatif yükte elektron fazla, proton az yazalım. Burada da diyelim ki proton artı eşittir elektrona diyelim. Bunlardan bahsetmiştik zaten. Zorlanmadan yaptığınızı ben düşünüyorum. Soruların derecesi gitgide daha da artacak ama şu an bu ders için bunları bilmeniz benim için çok daha yeterli. Çünkü bir sonraki derste üstüne koyarak ilerleyeceğiz. Siz sadece düzenli olarak çalışın. Aşağıdaki üç cisimle yapılan elektriklenme deneyinde elde edilen sonuçlar verilmişler. Buna göre bu üç cismin yük durumları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Önce dediğim gibi kendiniz çözün, videoyu durdurun. Sonrasında benim çözümümü izleyin. Şimdi öncelikle okuyoruz. X ve Y birbirini itiyormuş. Yani bu X ve Y ya eksi eksi ya artı artı olacak, aynı yük. Hemen yazalım. Aynı yük. Y ve Z birbirlerini çekiyorlarmış. Ya eksi artı ya artı eksi ya eksi nötr ya artı nötr. Ama X ve Z de birbirlerini itiyorlarmış. Yani X ve Z de ya eksi eksi ya artı artı. Yani X neyse Y de o. Ay pardon, X neyse Z de o. Hemen bunları işaretleyelim. X, X. Bunlar aynı. Ve Y ve Z de birbirlerine zıt olacaklar. Birbirlerini çekiyorlar ya. Şimdi X ve Y birbirini itiyorsa bu soruda bir yanlışlık olabilir mi acaba? Hemen bakalım.
Evet arkadaşlar, soruda bir yanlışlık var. Çünkü buraya çekiyor yazmamız gerekiyordu. Hemen burayı düzeltelim. Ve bunlar birbirlerini çekerseler ki eğer, hop, bunlar birbirlerini çekiyorlarsa hemen düzeltelim. Bunu hatta şöyle silelim mümkünse. Siz bunu görmeyin. Çekiyor olarak görün. X ve Y birbirlerini itiyorlarsa aynı yüklerdir. Y ve Z birbirlerini çekiyorlarsa zıt yüklerdir. X ve Z de birbirlerini çekiyorlarsa zıt yüklerdir. Şimdi bakalım. A şıkkında hepsi artı olsa demiş. Şimdi X ve Y artı dedik. Bunlar birbirlerini iterler. Doğru. Y ve Z birbirlerini çekmezler. İkisi de artı olduğu için onlar da birbirlerini iterler. O yüzden yine olmaz. X ve Z de zaten bu durumda hepsi artı olduğu için yine birbirlerini iterler. A şıkkını eledik. Hemen böyle çizgimizi atalım A'ya. Hemen kalemimi değiştirip atayım da. Şimdi B'de demiş ki X artı olsun, Y eksi olsun. O zaman zaten bunlar birbirlerini çekerler. Y ve Z de birbirlerini aynı işaretli olduğu için iterler. Ya otomatikman bu da gitti. Şimdi C'ye bakalım. X ve Y artı artıymış. Birbirlerini iterler mi? Evet, aynı işaretli oldukları için iterler. Y ve Z birbirlerini çekerler mi? Evet, hemen Y artıymış, Z eksiymiş, çeker. X ve Z de diyor birbirlerini çekiyor diyor. Bu artı bu eksi. Evet, çok da güzel çekerler. Doğru cevabım tabii ki de Ceyhan. Hemen D'yi de inceleyelim. Ee, X eksi demiş, Y artı demiş. Bunlar zaten birbirlerini çeker arkadaşlar. Ama soruda demiş ki bize itiyor. Y ve Z birbirlerini çekiyor demiş. Artı artıyı çekmez arkadaşlar. Neydi? Aynı yükler birbirlerini iterlerdi. X ve Z de birbirlerini çekiyormuş. Hemen bakalım, X eksi Z artı bir, bu doğru ama diğer seçenekler yanlış olduğu için D de yanlış. D'nin üstünde hemen kırmızı kalemimizle çizelim. Hemen bunu kırmızı yapalım. Çizdik. Doğru cevap C oldu. Şimdi şu an bu derste öğrendiğiniz kazanımlara göre bu soruları yapabiliyorsanız ben diğer sorularda üstüne daha da ekleyip size en üst seviyeye çıkartacağım arkadaşlar. Genel olarak hepsini tekrar ettik. Bir şeyimiz kalmadı. Sadece elektrik çeşitlerine, yüklenme çeşitlerine bir sonraki videoda değineceğim. Şimdilik bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarımda L G S denemeleri artı tüm konular gelecek. Videonun altına P D F'i de bırakıyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.